Benim hocamdan herkese merhabalar. Ben İngilizce öğretmeni Zeynep Hoca. 5. sınıf İngilizce video ders notları kitabımızın konu anlatım videolarıyla karşınızdayız. Hazırsanız 4. ünitemizle başlıyoruz. Arkadaşlar 4. ünitemize geldik. My Daily Routine. Günlük aktivitelerimizi, rutinlerimizi, alışkanlıklarımızı anlatacağız bu ünitede. Zaten kelimeleri harika bir şekilde çalıştığınızı düşünüyorum. Günlük yapılan aktiviteler neler, alışkanlıklarımız neler. Şimdi ben bunlarla ilgili nasıl cümle kurabileceğiniz konusunda size geniş zaman konusunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi adından korkmayalım lütfen. Geniş zaman keyifli ve kolay bir zaman. Sadece mantığını çok iyi anlamanızı istiyorum ve kurallarını çok iyi anlamanızı rica ediyorum. Geniş zaman olması için, yani geniş zamanda bir cümle kurmak istiyorsanız o söyleyeceğiniz ifade her zaman yaptığınız, rutin olarak yaptığınız, alışkanlık haline gelen rutinleriniz için kullanmanız gerekiyor. Şimdi güzel. Geniş zamanda I, you, we, they kişileriyle bir cümle kuracaksanız eğer, I, ben, you, sen ya da siz, we, biz, they, onlar. Bu kişilerle işte ben şu sabah erken kalkarım, sen kahvaltını okulda yaparsın, onlar şuraya giderler, bunu yaparlar gibi cümleler kuracaksak arkadaşlar I, you, we, they kişileri için söylüyorum. Yaptığımız ya da geniş zamanda bahsedeceğimiz alışkanlığımız, rutinimiz, işimiz, fiilimiz olduğu gibi yazılıyor. Hiçbir ek getirmiyoruz. Aynı fiilimiz neyse aynı halini yazıyoruz. Mesela I play football. Zaten play football, futbol oynamak. Sadece başına kişi getiriyorsunuz ve yapılan işi hiçbir ek, hiçbir değişiklik koymadan I play football. Ben futbol oynarım. Ve eğer bizim yüklemimizde hiçbir ek yoksa ben biliyorum ki bu geniş zamanda kurulan bir cümle. Çünkü I, you, we, they kişileri bu şekilde geniş zaman oluşturuyorlar. Ama şimdi dikkat. Eğer bizim geniş zamanda o hep şunu yapar, o erken kalkar, o kahvaltısını eder diyeceksek geniş zamanda kullanacağımız cümle kuracak olan kişi he, she ya da it ile cümle kuracaksak biraz dikkat. O zaman söylenecek olan işin sonuna arkadaşlar, işi söyledikten sonra S takısı getirmek zorundayız. Ama kimde bunu yapıyoruz? Lütfen dikkat. He, she, it varsa. Bir önceki ünitede küçücük bahsetmiştim. Zaten şimdi tam anlamıyla detaylı bir şekilde pekiştirelim. Örnek yapalım. Arkadaşlar bakın şuradaki örneğimizi inceleyelim. He gets up early. He. Normalde arkadaşlar bu kelime get up'tır. Uyanmak, kalkmak. He gets up.
Ama biz o get up, o kalkar, uyanır, kalkar diyeceğimiz için kişimiz he olduğu için yüklemin bu işin sonuna bir S getirmek zorundayız. He gets up early. O erken kalkar. Gets up. Neden S getirdik? Çünkü he öznesi ile kullanacağımız için cümlede he öznesi bulunduğu için. Başka bir örnek yapalım. Az önce demiştik ya I play football. Hiçbir şey getirmemiştik. Olduğu gibi yazmıştık. Ama şimdi bunu he ile kuralım. He, o erkek futbol oynar diyelim. He plays football demek zorundayız arkadaşlar. Çünkü geniş zamanda he, she, it kişileri fiilden sonra S takısı almak zorundadır. Burada özel bir durum var arkadaşlar. Sadece have kelimemiz özel. Bu kelimeyi geniş zamanda has'e dönüştürüp yazıyoruz. Mesela I have breakfast. Ben kahvaltımı ederim her sabah. I have breakfast. Bu benim günlük rutinim. Muhakkak kahvaltı yaparım. I have breakfast. Ama he, she, it ile kuralım cümlemizi. She olsun. O kız hep kahvaltı yapar diyeceğimizde ne yazık ki have fiilimizi has'e dönüştürmemiz gerektiğini unutmayalım. She has breakfast. O kahvaltı yapar. Güzel. Şimdi arkadaşlar örneklerimize bir bakalım. Burada saçlarını tarayan, her sabah günlük rutini olarak saçlarını tarayan bir arkadaşımızı görüyoruz. Diyeceğiz ki o saçlarını tarar. Geniş zaman cümlesi kuracağız. Hemen lütfen dikkat. Geniş zamanda cümle kuracağımızda bu ünitede hemen bir kişiye bakalım. Yapacağımız ilk iş kişiye bakmak. He, she, it mi yoksa I, you, we, they mi? Bunu çok iyi ayırt edelim. Hemen bir baktım ki kişimiz she. Nırırın, dikkatli olmalıyım. Neye dikkat edecektim? He, she, it varsa yapılacak olan işe s takısı getirmeye. O saçlarını tarar diyeceğiz. Taramak comb. Taramak comb. Ama she combs her hair. O saçlarını tarar. S takısı getirdim. Şimdi buraya bakalım. Onlar otobüse binerler diyeceğiz. Hemen kişiye bakıyorum. Kişimiz onlar. Tamam sorun yok. Kimlerde sorun yoktu? Aynı şekilde kalıyordu. I, you, we ve they bizim için kolaydı. Çünkü yapılacak olan işi aynı şekilde yazıyorduk. Geniş zaman cümlesi kurmuş oluyorduk. Onlar otobüse binerler. Sadece kelimenin aynısını yazmam yeterli. They get on the bus. Onlar otobüse binerler.
Bir örnek daha yapacağım arkadaşlar. Evet. Şuraya yapalım. Biz kitap okuyoruz diyeceğiz. Şimdi biz öznemize bakıyorum hemen dikkatli bir şekilde we. Tamam güzel. Sorun olmayan bir kişi. Kitap okumak read. Aynı şekilde yazdığımda geniş zaman cümlesi kuruyordum. Şurada farklı bir özne var. Ona da bakalım. He. Kimlerde dikkatli oluyordum? He, she, it varsa dikkatli olmak zorundaydım. Çünkü geniş zamanda he, she, it varsa yapılacak olan duruma, olaya S takısı getirmek zorundaydım. Bu durumda o futbol oynuyor diyebilmek için he plays football diyeceğim. Dikkat. Şimdi arkadaşlar hep olumlu bir şey mi yaparız geniş zamanda? Hayır. Yani bizim günlük rutinlerimiz bir şeyleri yapmamakla da alakalı olabilir. Mesela ben ne yazık ki okula geç kalmamak için her sabah kahvaltı yapmıyorsam eğer, ki yapmalıyız, en sağlıklı olan bu. Ben kahvaltımı yapmam, direkt okula giderim diyeceğiz. Ya da ben basketbol oynamam, futbol tercih ederim. Ya da ben yüzmem yazları gibi olumsuz bir cümle kuracaksak. Dikkat! I, you, we, they kişileri. Hani az önce işimiz çok kolaydı ya onlarla. Olduğu gibi yazıyorduk. Şimdi sadece olumsuz cümle yapacağımızda I, you, we ve they kişilerin için bu cümlelerde olumsuzluk yapmak için don't getirip daha sonra yapılan işi söylemek zorundayım ki olumsuz cümle kurabilelim. Yani I don't play basketball. Ben basketbol oynamam. You don't play basketball. Sen basketbol oynamazsın. We don't play basketball. Biz basketbol oynamayız gibi. Burada demek ki bu kişilerde bizim için en gerekli yardımcımız kimmiş? Olumsuzlarda don't dedikten sonra yapılan fiilimizi direkt yazıyoruz. Peki dikkat! Eğer bizim kişimiz he, she, it ise az önce işimiz biraz zordu onlarla, ne yapıyorduk? Yaptıkları işe s takısı getiriyorduk. Ama şimdi bizim işimiz olumsuz yapmaksa he, she, it kişilerini gördükten sonra hangi yardımcıya ihtiyacım var? Bu sefer doesn't yardımcısını çağırıyorum. Lütfen olumsuz geniş zaman cümlesi kurar mısın diyorum. Ve doesn't'ı getirdikten sonra yapılan işe artık hiçbir ek getirmiyorum. Buradaki iş neyse o. Çünkü zaten ben burada o geniş zamanlık anlamını, mantığını doesn't kullanarak vermiş oluyorum. Tekrar şöyle demiyorsunuz yani. He doesn't plays. Hiç tekrar he var diye s falan getirmiyoruz olumsuz cümlelerde. Harika. Arkadaşlar örneklerimize bakalım. Circle the correct option. Doğru seçeneği işaretleyelim. She O kız. Ben ne demiştim arkadaşlar? Mutlaka kişiye odaklanarak karar verelim ne yapacağımıza. O kız saçlarını taramaz diyeceğiz. Olumsuz bir cümle kurmak zorundayız ama don't kullanarak mı, doesn't kullanarak mı? Kim kimden yardım alıyor? Bu çok önemli işte. I, you, we, they kişileri don't ile olumsuz yaparken he, she, it kişileri doesn't ile olumsuz yapıyor. Öznemiz de bir she olduğuna göre o zaman she doesn't comb hair. O saçlarını taramaz dedik. Devam edelim. They, onlar okula school bus, okul otobüsüyle gitmez diyeceğiz. Öznemiz they olduğu için olumsuz yaparken kime ihtiyacım var? They don't. Don't'a ihtiyacım var. They don't go to school by school bus. Bir örnek daha. He. Evet, he varken yardımcımız kimdi? Doesn't. Aa, doesn't da yazılmış bizim için. Güzel. Peki doesn't dedikten sonra he doesn't, o yapmaz. Fiilimizi olduğu gibi mi yazıyorduk olumsuz cümlelerde yoksa sonuna s mı getiriyorduk? Dikkat! Düz cümlelerde s takısına ihtiyaç duyuyorduk ama olumsuz cümlelerde doesn't dediysek tekrar hiçbir ek getirmiyoruz arkadaşlar. Yani he doesn't get up at 6 o'clock. Saat 6'da uyanmaz diyoruz. Lütfen diğerlerini kişilere dikkat ederek sizler tamamlayın. Gelelim soru oluşturmaya. Sorular sorabilmek için arkadaşlar geniş zamanın çok kıymetli yardımcıları olan do'yu ve does'ı, do ve does yardımcılarımızı cümlenin en başına taşıyoruz. Bu bir kural. Soru oluşturmak istediğimizde yardımcıları başa taşıyoruz. Ve böylelikle soru cümlesi kurabiliyoruz. Peki do yardımcısını başa taşıdığımızda you, we ve they ile sorular oluşturabiliyoruz. Does yardımcımızı başa taşıdığımızda da he, she ve it ile sorular oluşturabiliyoruz. Örneklere bakalım. Bu arada do ve does kullandıktan sonra yine fiilimize hiçbir ek getirmiyoruz. Çünkü geniş zamanlık anlamı zaten do ve does ile cümleye katılmış oluyor. Hadi bakalım. Do you get up early? Sen erken kalkar mısın? Do they get up early? Onlar erken kalkarlar mı? Sorumuzu oluşturduk. Ya da does he get up early? O erken kalkar mı? Bakın does he, does she, does it ile sorularımızı oluşturabiliriz. Ve tekrarlıyorum. Do ve does başa gelerek soru oluşturduğumuzda tekrar fiilimize hiçbir ek getirmiyoruz. Ve diğer önemli kural. Yardımcıları başa taşıyıp soru oluşturduysak bu sorulara verebileceğiniz cevap yes ya da no olması gerekiyor. Neden mi?
Mesela do you get up early diye sorduk. Erken kalkar mısın? Cevabımız evet kalkarım ya da hayır kalkmam olacak. Yani yes ya da no olacak. O yüzden de biz bu sorulara yes no questions diyoruz. Yardımcılar başa gelmişse cevaplar yes ya da no olacak arkadaşlar. Ayrıca soru kelimelerimizle de soru oluşturabiliriz. Kimdi bu soru kelimelerimiz, nelerdi? Bu tablo çok önemli. Eğer biz what, who, where, why anlamları çok kıymetli. When, what, which, how gibi, I'm sorry, what time. Bu soru kelimeleriyle soru cümleleri oluşturuyorsak arkadaşlar mutlaka soru bize ne soruyorsa cevapta da onu söylemeniz lazım. Yani az önceki gibi mesela bize who diye bir soru soralım. Who combs hair? Kim diye sorduk. Kim saçını tarar? Who combs her hair? Kim saçını tarar diyelim arkadaşlar. Cevap verirken evet ya da hayır diyemezsiniz. Soru bize bir kişi soruyorsa, kim diye soruyorsa cevap olarak mesela Ayşe combs her hair dememiz gerekiyor. Evet ya da hayır diyemeyiz bu tür soru kelimeleriyle başladığımız sorulara. Şimdi arkadaşlar geldik altın kural zamanına. Çok fazla artık test çözmeye başlayacaksınız. Test kitapları edineceksiniz. Ya da okuduklarınızı anlamaya çalışacaksınız. Yazılılarda karşınıza sorular yönelteceğiz. Sizin için harika sorular hazırlayacağız. Lütfen arkadaşlar soruları çözerken İngilizce bütün sorularda sahip olmanızı istediğim bir yaklaşım var. Bir kural var, altın kural. Soruda ne varsa cevapta da o vardır. Benim öğrencilerim çok iyi bilirler. Ben bu kuralı çok kullanırım. Size sorulan bir soru aslında cevapta ne söyleyeceğinize dair ipuçları içerir. Size gizli ipuçları verir. Ve siz eğer soruda ne varsa cevapta da o var altın kuralını biliyorsanız işiniz çok kolay olacak. Hem bu kurala uymayan küçük istisnalar yok mu? Evet var. Her soruda bu altın kuralı uygulayamayız, uyarlayamayız. Ama 10 sorunun 5'ini altın kural yoluyla, altın kuralı bilerek çok doğru bir şekilde cevaplayabilirsiniz. Örneğin, does she have breakfast? O kız kahvaltısını eder mi? Sorusuna cevap verirken does ve she ile sorulduğu için he is deme şansım var mı? Mümkün değil çünkü bir kere kişimiz he değil, yardımcımız is değil. Ya da yes they do. They diyebilir miyim bana she sorarken? Do diyebilir miyim bana does sorarken? Bunu bildiğimiz için yes she does diyerek doğru cevap altın kural yoluyla yakalayabilirsiniz. Şurayla pekiştirelim arkadaşlar, şu etkinlikle. Burada sorular, burada cevaplar. Acaba hangi sorunun cevabı hangisi?
Who? Dikkat, soru kelimesine çok iyi odaklanın arkadaşlar. Çünkü soru bizden ne istiyor? Bunu bilmezsek cevap veremeyiz ki. Who do you play football with? Kiminle? Kiminle? Hangi kişiyle, kimle futbol oynarsın? Şimdi bana kim diye sorduğuna göre bu soru. Benim vereceğim cevapta mutlaka bir kişi olması lazım, bir isim olması lazım. Saat 7. İşte evet, hayır. Aa, burada Teoman görüyorum. O zaman ben cevap verirken diyeceğim ki Teoman'la futbol oynarım. İşte benim cevabım bu olabilir çünkü bana bir kişi sordu. O zaman ben de bir kişiyle cevap vermem gerekiyor. Who do you play football with? With Teoman. Teoman'la. Ya da does he brush his teeth every morning? Does he ile yöneltilen bir soru var burada. O dişlerini her sabah fırçalar mı? Evet ya da hayır diyeceğim çünkü yardımcıyla başlamış. Yes, he does. Bakın burada altın kural da var. He does, does he. Soruda ne varsa cevapta o var. Lütfen diğerlerini de altın kurala ve öğrendiğimiz detaylara dikkat ederek cevaplayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.